Merhaba arkadaşlar, Korkusuz Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün size tanıdığım kişilerin yaptığı bir server'ı tanıtacağım. Şimdi göstereyim. Şöyle. Böyle burada portallar var ama dur önce şey unuttum. Kuralları okutayım. Şimdi kurallar burada yazıyor. Kurallar: op istemek yasak, küfür yasak, sorun çıkartmak yasak, saygısızlık yapanlar admine söyleyin, hack açan banlanır. İyi eğlenceler yazıyor burada da. İyi eğlenceler. Adı neydi? Bir dakika adına bakayım. Adı bir dakika. Neyse adını boş verin. Ha, AyyıldızCraft. Şimdi tanıtım portalına giriyoruz. İşte burada yazıyor. Her gün daha fazla kişiye ulaşmaktayız. Burada da yapan kişilerin adları. Burada saygısız davranışlar yer yok. Yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar var. Serverimizin gün içerisinde sürpriz saatler içinde açılır. İyi günler, keyfinize bakın. AyyıldızCraft. Craft. Şimdi bir dakika ben geri gideyim. Spawn. Tamam. Şimdi diğer şeylere de gidelim. Burada da bedava odalar var. İşte bu bedava odalardan kimsenin olmadığı odalardan yapan kişilere söylüyorlar. Onlar da adını yazıyorlar. Onun oluyor odalar. Mesela ben kendi evimi göstereyim. Tabi neredeydi hatırlamıyorum. Ha, uzaktaydı buralardan. Neredeydi? Şuralardaydı. Şöyle. Hatırladım tabi. Evet, burada yazıyor işte adım. Böyle. İşte buradan da çıkalım. Anlamışsınızdır burayı da. Bir dakika, buradan mıydı? Yok, buradan da. Tamam. Bu da böyle. Diğer şeylere de gidelim. Spawn. Bir dakika, niye olmuyor? Ha, yazacağız. Spawn. Tamam. Şimdi diğerlerine gidelim.
PvP var burada. Mod PvP hoş geldiniz. Ayrılmak için spam yazman gerek. Takım olduğuna bakmayın. Herkes tek. Takım 1, takım 3, takım 1, takım 3, takım evet, 3, 4, 4, 4 yok. Konuşamadım. Böyle işte burası da PvP alanı. Bu arada admin yanıyor. Güzel. Ben de yanayım. Ya da yanmayayım, direkt çıkayım. Spawn. Tamam. Şimdi diğerine gidelim. Diğeri neydi? Parkur. Ben parkur yapamıyorum. Yukarı yukarı yazıyor burada. Parkur. Burada geri gitmek için buna basıyoruz. Eğer düşerseniz var parkur yazmanız gerek. İyi şanslar, hakkınızı helal edin. Diamond set ödüllü parkur. Böyle. Niye attım ben şimdi kendimi, neyse bilmiyorum. İşte böyle bir tane ne neydi onun ismi? Ölemiyorum da ya. Ha, Diamond set veriliyor. Tabi bir yer var, orası çok zor. Ölsem bir de iyi olacak da. Sonra ne var sırada? Sırada muhabbet odası var. Şimdi burada yazıyor. Sağdan başlayayım. Saat 5 ile 5.30 arası komedi. 5.30 ile 6 arası romantik. 18 18 yani 6 6.30 boş. Muhabbet odası her türlü konu içerebilir. 8 6.30 7 Minecraft bilgileri. 7'den 11'e kadar korku. Burada da geri gitmek için şey. Burada da oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz filan. Sonra devam. Ay Yıldız Sinema. Şimdi salon 1, salon 2 falan onlar var. Burada da salon 1. Bir tanesine girelim biz. Böyle burada oturuyor. Da bu böyle değildi galiba da neyse. Böyle. İşte böyle oturuyorsun, izliyorsun, o kadar. İzlemiyorsun aslında da neyse. Spawn. Bir dakika, yanlış yazdım. Spawn.
Tamam. Biri kim vuruyor bana her geldiğinde ya? Neyse. Şimdi labirent. Ben labirenti ezbere biliyorum. Yaptım yani. Hatırlıyorsan tabii hala. Şuradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da, buradan da. Şöyle, böyle, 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 şöyle. Sonra şöyle, böyle. Ve geldik. Bitiren adını söylesin. Neyse yazmayayım. Spawn. Şimdi sırada Ütopya var. Biliyorsunuzdur hepiniz onu. Nereye kaçıyorum birader yazıyor burada. İşte böyle Ütopya yapmışlar. Burası neresi? Barınak. Burası. Gelmesin admin. Burada işte böyle yiyorsun falan filan ama yiyemiyoruz aç olmadığımız için. Burada da fırın filan var. Sonra 2 numaralı yatakhane bu. Böyle yani birinciyi göstermedim. Direkt ikinciyi gösteriyorum ya. Birinci numaralı da burası. Sonra kafeyi göstereyim size. Kafe de vardı. Kafe. Kafe burası. Böyle oturuyorsunuz filan. Keyif. Kebap filan. Yani keyif kebap. Şiş filan. Rahat. Sonra çıkalım şuradan da. Sırada ne var? Bakayım. Gidince. Çıkınca. Şuradayız herhalde değil mi? Evet. Ölüm atlayışı. Bu ne lan? Öleceğiz yani. Anladığım bu. Ula atlayamadı. Güzelmiş. Bir daha deneyeceğim. Neyse boşver, videodayım. Yanlış yere gidiyorum. Güzel. Şimdi bu ne? Extreme parkur. Lan biz ne? Niye vuruyorsunuz şimdi ya? Dur bir dakika yazayım. Neyse devam edeyim ben. Lan çok pis kastım.
Şimdi Eksini parkın bunu bitiren günün birincisi ilan edilir ve bir sürü item, ay, nasıl ben bilmiyorum nasıl okunuyor. Item mı diyor? Item mi ne? Her neyse. Iron set, gold set, diamond set, iron sword, gold sword, işte diamond. Sonra ne yazıyor burada? Spawn'a gidiyor tekrar. Başarılar dilerim. İşte admin de burada işte. Böyle. Şimdi nereye gidiyoruz biz? Amaç. Ha. Anladım. Hadi ya. Tamam iyi, hoş güzel yapmışsınız da. Admin de bakıyor, ölecek şimdi. Hadi beni de al oraya. Üf, ben daha düşeceğim tekrar ama. Of. Ha. Ya üf, düş, bir şey olmaz hadi. Öf hadi. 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 Hadi hadi hadi. Hadi. Yardım yazayım. Hadi ya. Kötü olmuş. Şuraya koysalar diyeceğim de lav var. Her yer taş olur. Çıktım. Çıktım. Oha. Allah ekber. Tamam. Böyle. Tamam. Parkurculuğumu konuşturuyorum burada. Tamam. Tamam. İyi. Çok iyiyim. Admin ölüyor ya. Çekisi. Heh. Burası kolay. Kolay derim, ölürüm. Yani dedim. Bu da böyle. İşte böyle. Dur, buralarda ne yazıyor onları da okuyayım. Haber platformu Face'te işte. Böyle Allah'a emanet olun. Warp'lar, yani portallar. Kurallar orada, şurada. Orada şey, portallar orada. İşte aynı şeyler yazıyor. Bir dakika. Tamam. Foto çekeceğiz. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi bana da bir kılıç. Bana da kılıç yazayım. Vurmayın. Neyse. Tamam. Vurmayın mı? Dövelim. Tamam. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi vuruyor bunlar da.
Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu ne yapıyor hala? Bitti bitti. Her neyse. Videoyu burada bitiriyorum. Başka serverlarda da böyle göstereceğim. İşte yani öyle göstereceğim. İyi günler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tabi güzel yorumlar da yapın. Mutlu edersiniz beni. İyi oyunlar.